Herkese selamlar. Bugün Koç'un hikayesini yazmak üzere burada arkadaşlar toplanmış bulunuyoruz. Şöyle kamerayı biraz daha geriye çekeyim. Evet, bu yorumlar, bu hikayeler zamansız. Başka ne diyordum? Zamansız. İstediğiniz herhangi bir dönem, herhangi bir şey için dinleyebilirsiniz. Sanırım bu kadardı. Evet. Bir de genel kart alalım. Kayıp parça. Şimdi <laughs> efendim. <laughs> Şimdi koçlar için şöyle bir durum söz konusu. Bence koçun etrafında biri var. Bence bu bir biri. Bir şey de olabilir durumunuza göre ama bence bir biri. Ve biraz koç onun yanında kendini bence yani çok süper hissetmiyor. Messenger of Water kartıyla o kişi böyle çıkıyor. Koç onun karşısında böyle. Yani o kişide öyle bir şey var ki ama bu o kişinin kasıtlı yaptığı bir şey değil bence. Fakat o kişideki bir şey koça kendini kötü hissettiriyor. Yani kendini belki küçük, küçük düşmüş ya da küçük düşme potansiyeli var şekilde. Ya da <clears throat> yetersiz belki. Hani belki tam nasıl desem o hani hepimizin böyle olmak istediği bir hal vardır ya, olmak istediği ama olmadığı ya da henüz olmadığı. Bu böyle şey bir şey de olabilir. <clears throat> İşte zengin olmak istiyorum ya da iyi bir işim olsun istiyorum gibi bir şey de olabilir. Fiziksel olarak işte daha fit olmak istiyorum, 5 kilo daha az olmak istiyorum falan filan gibi bir şey de olabilir, fark etmez. Hepimizin böyle bir şunları şunları olmak istiyorum ama henüz orada değilim dediği bir liste vardır ve o liste hep vardır yani. Yani bir maddesini tamamlasanız ikinci madde gelir falan. Sanki işte bu kişi koça şey hissettiriyor. Böyle karşısına geçtiği an koç tam da kendisiyle alakalı o tarafları görüyor. Belki bu kişinin tüm onlara sahip olduğunu düşündüğü için. Yani burada öyle bir insan var ki koçun karşısında. Koçun şu an listesinde, kendisine dair listesinde ben ne istiyorum ama henüz neye sahip değilim dediği ne varsa sanki bu insanda var. Ya da en azından dışarıdan öyle duruyor. O yüzden de o kişinin varlığı bir biçimde belli bir oranda koçu hem bence strese sokuyor kılıç onlusu kartıyla, hem de kalbini kırıyor, canını sıkıyor. Yani Bir biçimde sanki o kişi koçun yüreğini sızlatıyor gibi bir şey var. Ama tekrar diyorum, Queen of Water'la bu insanın, yani bu mesela bu insan kasıtlı yaptığı bir şey değil. Bu insan böyle bir şeyin olduğunun bence zerre farkında bile değil. Queen of Water'daki karakter uyuyordur suyun altında. Yani karşı taraf koçun onunla her bir araya geldiğinde ne hissettiğinden ya da onunla olan ilişkisine dair ne hissettiğinden falan hiçbir şekilde haberi yok bence. O kişi sadece bir tip, nasıl desem, passenger gibi yani Six of Air'le o bir yolcu. O yol üstünde bir yolcu, herhangi bir yolcu yani ve yoldan geçip gidiyor sadece. Yani koçun hayatına girmiş, bir süre sonra illa bir vesileyle <laughs> 50 yıl sonra da olsa 5 gün sonra da olsa çıkacak. Yani herhangi bir yolcu bu hayatta o insan. Ama işte dediğim gibi nasıl duruyorsa yıldız kartıyla bir takım açılardan koçta önemli bir yere dokunuyor. <laughs> Bu bana şey hatırlattı. İnanılmaz da bayılmıştım. Arada bir kendi kendime söyleyip duruyorum. Twitter'da bir keresinde şöyle bir tweet görmüştüm. Bir arada Instagram'da çok paylaştım. Şey yazmış biri. Sen geldin benim en psikanalitik yerime oturdun. <laughs> Ya çok muazzam ya. Gerçekten çok... Yani bir insana olan sevgimizi, arzumuzu ama aynı zamanda tüm kaygı ve stresimizi ve acımızı ifade etmek için çok harika bir ifade değil mi yani? Sen geldin benim en psikanalitik tarafıma oturdun. Yani bu insanda <laughs> böyle bir şey var. Bu insan sanki gelmiş koçun en psikanalitik tarafına oturmuş. Yani kendimle ilgili değiştirmek istediğim, yakıp atmak istediğim ne varsa Temptation ve Ten of Fire kartları çıkmış. Temptation zaten bu desteğin şeytan kartı, baştan çıkarmak. Yani kendimle ilgili takılıp kaldığım, zincirlendiğimi düşündüğüm ama aslında yakıp yıkmak istediğim ne varsa, çünkü varmak istediğim başka bir yer var. Yani sanki koç şey diyor, ben senin vardığın yere varmak istiyorum ya da senin gibi olmak istiyorum bir gün. Ama oraya varmam için önünde engeller var ve ben bunu hep biliyorum aslında. Ve hep onlardan kurtulmaya çalışıyorum. En azından kurtulmaya çalıştığımı iddia ediyorum yani. Ama kurtulamıyorum bir türlü ve sen şimdi varlığınla orada sürekli etrafımda oluşunla bunları benim gözüme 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 sokuyorsun. Ama hikayenin başı bu değil. <laughs> Şimdi hikayenin başına gelelim. Yani bu olay nasıl buraya geliyor? Şimdi bence Love ve Call kartıyla, daha doğrusu Love kartıyla başlayalım. Bence Love kartıyla Koç aşık olmuş durumda. Yani Koç bence birinden çok hoşlanıyor bu ara. Biri de karşı derin bir duygu besliyor yani derin duyguları var. Fakat bence bu insan bir biçimde nasıl desem imkansız bir insan yani. Yani imkansız çok ağır bir laf. Bence kimse o kadar imkansız değildir. Ama Nasıl desem, bir biçimde yani böyle bir şeyin olmasının önünde engeller varmış gibi duruyor. Ya da belki bu insan dışarıdan bakınca, koç için en azından, hani koç belki bu insana bakınca şey diyor olabilir. Yani niye bu insan abi, ne alaka? Ya da bu insanlarımızda hiçbir şey olmaz. Ben niye gene de bu insandan hoşlanıyorum ki? Bir şey olmayacaksa hoşlanmanın mesela ne anlamı var ki? Duygu beslemenin ne anlamı var ki? Ne anlamı var? Yani koç bu yüzden de bu insanla ilgili bence duygularını bastırmaya çalışıyor. Kendi kafasının içinde de yani o kafasından atmaya çalışıyor. Çünkü şey yani hani abi ne anlamı var? Çünkü bu insan biraz şey olarak çıkıyor. Hem bence koça karşı kayıtsız çıkıyor. Hem Six of Air'le dediğim gibi bir yolcu gibi. Yani herhangi bir yolcu sanki geçip gidecek ve koçun perspektifinden karşı taraf hiç de o kadar ona karşı bir şeyler hissetmiyor ya da neler döndüğünden, neler olduğundan, koçun zihninin içinde neler olduğundan habersiz. Şeyi teyitleyebilirim. Evet, koçun kafasında neler döndüğünü bilmiyor bu insan yani. Oradaki o dinamikten habersiz gerçekten de. Ama şey konusunda bir şey söyleyemem. Karşı tarafın da hiç mi duygusu yok ya da varsa ne kadar var onu bilmiyorum. Ona daha hiçbir şey çıkmamış. Konu başka bir yerden anlatılıyor şu an. Yani sen koç şey diyor ya, olacak iş değil. Aslında bu da bir tip Four of Water vakası. Kupa dörtlüsü. Kupa dörtlüsü nedir? Karakter bir ağacın dibinde oturuyordur. Ha, o yüzden döngü. Tamam. Karakter bir ağacın altında oturuyordur. Önünde kupalar vardır. Bir dördüncü kupa daha geliyordur ama karakter hepsine küskün küskün bakıyordur. Yani hiçbirini değerlendirmiyordur. Yani kupa dörtlüsü biraz küskünlük kartıdır. Biraz üf, istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum ya falan kartıdır. Ve altında da kılıç onlusu var. Sanki of, çok iyi bir açılmış ya. Pardon. Sanki koç şey diyor. Ya bu da olmayacak zaten. Bu da boş. Buradan da bir şey çıkmaz. Tamamen yani bu kişiye de bir şey hissetmenin bir anlamı yok. Bu kişiye olan duygularımı da gömsem iyi olur. Hatta tamamen bu birilerinden hoşlanma meselesini belki de ya da böyle insanlardan hoşlanma meselesini tamamen gömsem iyi olur artık. Yeter artık. Zaten duygu beslemenin de bir anlamı yok. Çünkü buradan çıkabilecek bir şey yok diyor koç ama sanki o gömme işlemi ya da duyguları durdurma işlemi gerçekleşmiyor gibi ve sanki koç buradaki belki takıntısını anlamıyor yani. Neden böyle bir şey? Buradan hiçbir şey çıkmaz. Bu insanlar aramda hiçbir şey olamaz. Neden böyle bir şey olup duruyor gibi. Neden olup duruyor? Çünkü aslında bu kişi ve bu kişi aslında böyle kişileri ya da hayatını hep çeken kol kartıyla, çağrı kartıyla koçun kendisi. Çünkü tam da böyle bir insan onun eksik parçası. Ne konuda? Şu konuda. Şimdi ne demiştim başta? Hepimizin kendiyle alakalı şöyle şöyle olmak istiyorum, şuna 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 sahip olmak istiyorum ama değilim dediği bir listesi vardır. Ve biz aslında hayatta sürekli o listeye ulaşmaya çalışırız.
Ve ulaşırız da, yani madde madde ulaşırız. Ona ulaştıkça yeni maddeler çıkar. Hayat biraz da böyle ilerler ve hayattaki senaryolar biraz da böyle değişir. Yani hep aynı şeyi yaşadığımızı düşünüyorsak, ki Koç burada öyle düşünüyor şu an. Yağmur mu yağıyor? Of, çok güzel yağmur başladı. Neyse. Biraz burada şeye bakmak gerekiyor. Çünkü demek ki ben bir süredir o listedeki şeylerin üzerine çizmiyorum. Yani tik atmıyorum. Şuna da sahip olmam gerekiyordu. Ya da sahip olmayı istemiştim daha doğrusu. Oldum. Onu da üstünü sildim. Şimdi bakalım yeni ne isteyebilirim. Yani o liste bir süredir orada duruyor. Ve o listenin biraz olsun değişiklik gösteriyor olması lazım artık. Ve böyle bir insanın onun hayatına belki de işte kupa dörtlüsü tekrar tekrar tekrar, yani tekrar böyle bir insanın belki ulaşamayacağı, ulaşamadığını düşündüğü ve koça kendisindeki eksiklikleri hep gösteren bir insanın hayatına girmiş olmasının sebebi onun şeye motive olmasını sağlamak. Çünkü oradaki bir şeyi işte değiştirmeye çalış, listedeki bir şeyi boşalt, yerine yeni bir şey gelsin ki hayatın akışı açılsın. Çünkü bu şey gibi, yani bunu yapılacaklar listesi gibi de düşünebilirsiniz. Yapılacaklar listemizi boşaltmazsak, hep aynı şeyler orada duruyorsa bizim hayatımız, gündelik hayatımız da hep aynı akar. Ama oraya yeni bir şeyler geldikçe hayatın ritmi de değişir ya biraz. Burada işte bu minimal bir şey var. Yani sanki biraz bu durum koça şey diyormuş gibi. Koç bak, eğer hayatın biraz olsun artık değişmesini, bir takım şeylerin değişmesini, yeni bir senaryoya geçebilmeyi istiyorsan ya da belki sadece aşk hayatında yeni şeyler deneyimlemek istiyorsan listendeki bir şeyleri silmek durumundasın. Çünkü çok uzun zamandır o liste orada aynı şekilde duruyor ve sana hep, sen de hep bunun içten içe bildiğin için sen de hep o listeyi kaşıyacak, o listeyi sana hatırlatacak insanları çekiyorsun. Evet, belki onlarla ilişki olacak bir durum olmayabilir ortada. Ya da o insanlar senin hayatının aşkı olmayabilir. Ama gene de kayıp bir parçayı getiriyorlar. Bir resmi tamamlamak için sana kayıp bir parçayı getiriyorlar ki sen o listedeki bir şeyi sil diye. Yani bilmiyorum demek istediğimi anlatabildim mi listedeki bir şeyi sil derken. Şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki koç şöyle bir şey diyorsun. 5-10 kilo daha zayıf olsaydım keşke. Ve bunu romantik hayatı için istiyorsun. Çünkü belki yani kilolu olmanın aslında aşk hayatında çok büyük bir etkisi yok baktığınız zaman. Ama çok aşırı kilolu değilseniz ya da çok aşırı zayıf değilseniz. Ama şöyle bir şey var. İnsan bazen şöyle bir şeye düşebiliyor. Belki 5 kilo için bile kendini yeterince güzel hissetmediği için, daha hani kendini çirkin hissettiği için Hani onu o haliyle beğenecek, o haline okey verecek ama bazı açılardan da onu aşağı çekecek insanları seçebiliyor. Yani ben bu kadarına layığım zaten deyip. Yani böyle bir tip farkında bile olmadan bazen insan ilişkilerde bir alışveriş yapıyor. Yani şey diyor mesela, örnek veriyorum. Ben şişkoyum, o benim şişkoluğumu çekecek. Ben de onun aptallığını çekeyim gibi, anlatabiliyor muyum? Ve bu da mesela mutsuz negatif ilişkilere sebebiyet veriyor ve bu bazen böyle tekrar tekrar dönüyor. Belki işte hep sürekli olarak ona kilosunu hatırlatan insanlar geliyor. Örnek üzerinden geliyorum. Ve sanki hayat şey diyor ya, şu Allah aşkına şu 5 ya da 10 kilo ver. Bu senin yani o listendeki bir şeyi bile silip atmak senin aşk hayatını değiştirecek. Çünkü senin artık kendine bakış açını değiştirecek. Ve senin kendine bakış açın değişince senin yöneldiğin ve kendi hayatına çekeceğin insanlar da değişecek tabii ki. Ve bu seni yepyeni bir döngüye sokacak. Bu döngüyü tamamlayacak completion kartıyla, değnek onlusuyla, kılıç onlusuyla. Bu döngüyü tamamlayacak ve yeni bir döngü açacak. Yani şu 5 kilo hep orada senin listende ya da 10 kilo duruyor diye hep ya işte aslında saygı duymadığın ya da gerçekten beğenmediğin insanları neyse ya benim de kilom var o da buna tahammül ediyor diye mesela hayatına çekiyorsun ve onlarla mutlu olmuyorsun. Ya da böyle insanlara gözün takılıyor, onlara aşık oluyorsun, onlara çok yoğun duygular hissediyorsun ama ben böyle birini elde edemem ki, bana olmaz ki çünkü ben şişkoyum diyorsun. O zaman şu şişkoluğu denklemden çıkar artık yani o listede durmayı bıraksın artık, yeni bir şey gelsin onun yerine. Sanki burada böyle bir şey var. Neden sürekli böyle insanlar geliyor ilişki olmayacağı halde? Ya da ilişkinin olması zor, çok zorken onu aslında yattığı yerden kaldıracak, onu harekete geçmeye zorlayacak şeyler geliyor. Love kartıyla bakın burada karakter yatıyor. Yani koç hep sanki yattığı yerde konfor alanından çıkmadan aşık oluyor. Konfor alanından çıkıyor olması gerekiyor. Biraz daha sınırlarını genişletiyor olması gerekiyor. Ve böyle bir insan, yani onda böyle aşk duygularını, güçlü duyguları uyandıran bir insan onu aslında böyle bir şey yapmaya ikna edebilir. Yani bazen birini o kadar seversiniz ya da o kadar istersiniz ki bir gün ona ulaşma fikri bile sizi kilo vermeye ya da diyete girmeye sonunda ikna edebilir ya da sonunda motive edebilir. Size bir amaç kazandırır o aşk. Burada biraz böyle bir şey var. Neden sürekli böyle tipler geliyor? Bir amaç kazansın diye koç. Ve o listeden dediğim gibi bir şey artık çıkarsın da ilişki denklemi değişsin diye. Evet, koçun yorumu bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.